Musiki şinas dostlarımız, kumpanyamız Gülmeli Çalgılar müzikalinin ikinci hissesi başlamak üzeredir. Neşeli seyri safalar.
Davetiyeler eğlenmek için boşuna beklemesinler. Onlar bu gece sadece gıcık olacaklar çünkü biraz sonra şifreli yayına gireceğim. Alalım şıkları. Davetliler beni böyle seyredecek. Takalım şıkları. Gürültüden nefret eden bir orkestra şefi düşünebiliyor musunuz? Adamın işi kabus olmuş ha. Dayanamayacağım lan bu orkestranın gürültüsüne. Çekip gideceğim Marmaris'e lan. Nedir lan bu? Balık tutup nasıl seyredeceğim? Kemanlar bir taraftan vıy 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 vıy. Yaylalar desen ya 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 ya. Zurnalar kafamı şişirdi hepten beter. Keşke kütüphane memuru olsaydım lan. Doğru söyle lan. Yeter gürültü yapmayın. Yeter tamam. Ya atacağım şimdi sopayı ya. Yeter lan. İstanbul için iftar vakti.
Geçmişte de müziğe çok önem verilirdi. Yani Osmanlı döneminde.
Ay, ay, ay. Kara Murad'ım!
Anılmanıza gerek yok hünkârım. Yanı başınızdayım. Hatta sol yanınızdayım.
Burada mısın lan? Ne bileyim ya. Kara Murad'ım Bizanslar gene azmışlar Kara Murad'ım. Tez gidip birkaç kale sunu ele geçir.
<laughs> O iş olmuş bile hünkârım. Tiz gidip birkaç kalesini ele geçireceğim. Siz merak eylemeyin hünkârım.
Aman aman, aman ha Kara Murad'ım. Ele geçirdiğin kalelere zarar vermeyesin. Özellikle de Rumeli Hisarı'na dikkat edesin Kara Murad'ım. O kaleyi ileride sanatın ve sanatçının dostu Telsim konserlerinde kullanıyoruz. Hemşire! Sıçtım altıma!
Ülkece göbek atmaya bayılırız. Çoluk, çocuk, zengin, fakir demeden herkes kalkar göbek atar. Bayılırız buna. Ülkece göbek atmaya bayılırız. Hele düğünlerimiz başka bir renkte olur. Bir de böyle düğün salonlarında masanın kenarında oturanlar vardır. Sessiz sedasız. Hani havlayan köpek ısırmaz, asıl havlamayandan kork derler ya. Onlardan korkacaksın kardeşim. Hani adamı veya kadını zorla piste çekmeye çalışırlar.
Abi bak ya, oynamaya gel hadi kalk kalk. Bizimki yerinden milim kıpırdamaz ya. Ama göbek timleri acayip ısrarcı olur. Adamın yakasına bir yapıştılar mı bir daha kolay kolay bırakmazlar. Ya bak ya bak. Ahmet dayımgillere ayıp oluyor ama ha. Kalk lan biraz oynayacağız, göbek atacak. Oturmaya mı geldik buraya? Kalk hadi ya. Adam zorla piste kalktı ya. Amanın amanın. Amcam bir döktürüyor. Sanki 50 yıl hücreye kapatılmış da hareketsiz geçen günlerin intikamını alır gibi. Bir döktürüyor. Allah! Tüh! Gece olmuş, davetler gitmiş. Bizimki hala sahnede pervane gibi estiriyor. O derenin balıkları bıyıklıdır, bıyıklıdır, bıyıklı. Bıyıklıdır, bıyıklı. Kocan gitti Sıla'ya, kocan gitti Sıla'ya. Sen kimden kal, sen kimden kaldın yüklü, sen kimden kaldın yüklü. Ha buraya bakalım, ha buraya. Hey, yok keselim burada. Hayda, hey, hey. Herhangi bir çocuk dünyaya geldiği zaman biliyorsunuz doktorlar kıçına iki tane şaplak patlatır. Nefesi açılsın diye. Ya benim doktorum da ben dünyaya gelir gelmez benim kıçıma iki tane şaplak patlatmış. Yahu şaplak furyasını orada kesse kurtaracağım ha. Ama musiki şinas doktorum sanki elinde bir dabruka varmış gibi kıçımdaki soloları giderek arttırmaya başlamış. Günümüzde hit olan bir parça başka bir dönem anlamsızlaşabiliyor. Mesela şu an günümüzde dillerden düşmeyen bir takım şarkılar var. Onlardan bir tanesi de mesela bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen bile tutamazsın, değil mi? Ne kadar herkesin dilinde. Şimdi şöyle bir Akdeniz'e sörf yapalım. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka. Sahilde insanlar el ele.
Akdeniz sahilinde insan bir kalmamış lan. Koskoca Akdeniz sahilinde bir tane insan yok. Esnaf sinek avlıyor. Sevgili Antalyalılar, sevgili Antalyalılar. 1999 yaz turizm bilançosu 7 milyon sinek. Seneye 10 milyon sineği hedefliyoruz sevgili Antalyalılar. DTS sistem. 5.1 DTS Dolby Surround System. Şimdi günümüzde bu sistemleri almak prestij sahibi olmak gibi bir şey yani. İyi iş, iyi ev, iyi araba, bir de DTS sistem. Evimizi teknolojik bir çöplüğe döndürdük. Şimdi her evde DTS sistem var. Bir de sonradan görme milyarderler vardır. Evlerine metreyle, kütüphanelerine kitap alan sonradan görme milyarderler vardır. Bunlar bütün paralarını böyle DTS sistemlere yatırırlar. Adamda amfi vardır, kolon vardır, CD vardır, amplifikatör vardır, yok bilmem ne katör vardır. Bütün aletleri almışlardır. Sanki herif evinde beste yapacak yani. En baba müzisyenin evinde böyle bir teknolojik harika yoktur. İyi de bu aletleri acaba çalıştırmasını biliyor mu? Şimdi şöyle bir olayla karşılaşılabilir yani. Alo! Ha, Recep ver bakayım orayı, Recep ha. Recep oğlum bak lan geçen gün geldi bana teknik saldık. DTS midir, TTS midir, nedir lan bu fare zehri gibi? 5.1 dediniz, ben bu CD'leri içine bir türlü kalktıramıyorum lan. CD'ler ha. Gel de şuna bir parmağına oğlum lan dinleyemiyoruz lan. 7,5 milyar lira para verdik oğlum bana hadi. Ha, tamam. Şimdi CD'leri, daha doğrusu CD'leri içine nasıl kaktırmasını öğrenen vatandaşımız acaba bu teknoloji harikasıyla ne dinliyordur? Ulan bak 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 tüylerime bak lan. GTS oğlum lan, GTS lan bu 5.1. İnek burada meyliyor, koyun burada. Allah Allah ya.
Sayın abonemiz, bu bir bant kaydıdır. Neyiniz borcundan dolayı kapalıdır.
Ay bu 2050 yılında müzik ve müzik sektörü çok değişecek. Ben bazı kendimce tahminlerde bulunabilirim. Mesela müzik aleti çalmak isteyenler için büyük fırsatlar olacak. Yani benim gibi bu kadar müzik aleti çalmaya uğraşmak, gidip onları tek tek almak, uğraşmak, taşımak. Yok, olmayacak böyle şeyler. Sadece ve sadece ne çalmak istiyorsan kardeşim, biraz böyle akşamdan kendini bırakacaksın. Ulan ben yarın davul olmak istiyorum. Ben davul olmak istiyorum. Ben davulum, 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 davulum diyeceksin. Sabah bir kalkacaksın ki davulsun.
Teknolojinin köylerimize kadar geldiğini düşünecek olursak, aşık atışmaları vardır ya, iki tane saz üstadı bir mevzu üzerine gelirler, atışırlar, dururlar. Bu aşık atışmaları da Windows'laşacak. Vallahi çünkü bir tane bilgisayar her şeyi yapıyor. Şimdi Aşağı Pötürge Meydanı'ndayız. Aşağı Pötürgelilerle yukarı Pötürgeliler bir meydana toplanmışlar. İki tane bilgisayara bakıyor. O iki tane bilgisayarda atışıp duruyorlar kendi aralarında. Aldı sözü yukarı Pötürge'nin bilgisayarı. Aney! Ey! İşlemci bana fetme madar olursun. Hard diskine bir korum, oturursun. Bu küçük şarkıcı meselesini de epey ayağa düşürdüler. Organizatörler birbirleriyle rekabet halinde oldukları için bu küçük şarkıcı meselesi yaş oranı epey düştü. Alo. He Şahan abi ben Rıza. Ben mi neredeyim? Abi ben şu an Zeynep Kamil'deyim Şahan abi. Evet abi. He babam. He. Biraz önce bir kız çocuğu doğdu Şahan abi. Amanın amanın amanın. Bir ağlaması bir ağlaması var. Senin diyorsun yanında bok yemiş Şahan abi. Efendim abi? Tabii tabii canım. Babasına hemen mukavele imzalattım. 15 yıl. Ha baba. Sonra da Şahan abi ultrason odasına girdim. Hii, amanın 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 doğmamış bir erkek çocuğu var. Bir kıpraşma, bir depreşme anasının karnında. Vallahi billahi yani ya kadar favorit diye şey olur yani bu rakip olur ha. Ben neredeyim? Ben şu an karakoldayım Şahan abi. Sapık deyip getirdiler Şahan abi. Dur oğlum şöyle Şahan abiyle konuşuyoruz lan. Kakalamanın sırası mı? Benim de sesimi açacaklar Şahan abi. Bir dakika kapatma. Bir dakika Şahan abiyle konuşuyorum. Gözünü doğmamış yarıyayım. Şahan abi benim de sesimi açacaklar. Ah lan dur. Eyvallah çok güzel. Düşünce çok güzel. Saygın bir düşünce. Etraf süslenmiş balonlar falan. Allah! O gün de moral olsun diye Türk halk müziğinin güçlü sesi Abdullah Gürses konser alacak. Anam öleceğim, babam öleceğim, yetim kalasın Cemil, Cemil, öksüz kalasın Cemil, Cemil. Anam öleceğim, babam öleceğim, yetim kalasın Cemil, Cemil, öksüz kalasın Cemil, Cemil. Beraber.
Şimdi <laughs> öksüz kalan çocukların hepsi donmuş bir vaziyette Abdullah abilerine bakıyorlar. Dokunsan ağlayacak gibi. <laughs> Ya tipik bir organizasyon hatası. Anlamda deprem oldu, onun sesini yaptı. Yanındaki böyle ses çıkartmayı öğrendi. Taklit yaparak bunlar. Ya kazara sormuş oldum bir kere. Oo, çok önemli bir yere geldiniz. Tam yerine geldiniz çocuğum. Bakın şimdi benim işim, vazifem buradaki müzik aletlerini size satmak yani. Yanlış anlaşılmasın. Benim işim buradaki aletleri tek tek size inkişaf etmek. Şimdi bu müzik aletinin ismi timbal. Çok acayip bir müzik aletidir bu. Arjantin ve Peru'da bunu doğum kontrol hapı olarak kullanıyorlar. Yani işe bak sivri zeka. Diyeceksin ki bunlar nasıl yutulur? Yutulmuyor bunlar. Ben araştırdım, çok meraklıyım böyle konulara. Bunu karı koca cinsel anlamda bir araya geldiklerinde şey diyorlar, karı diyor ki üsttekine, kocacığım geliyor musun? Koca diyor ki tabii geliyorum buraya. Ne için çıktık yukarı? Geliyorum tabii oraya. Kadın da diyor ki aman gelme. Bir tane koyuyor, tozuk mozuk yok. Bu sese karşı nasıl duysun adam, nasıl şey etsin yani buraya? Sen de titredin, farkındayım oraya. Demonstration'ı gönderelim bakalım. Müzikten ölmüş bir adam gördün mü? Yok, göremezsin demonstration'ı görelim buraya. Suudi Arabistan'a gittiniz ve bir Hamlet izliyorsunuz. Zaten Hamlet oynayan aktör bu kafatasını kıbleye doğru koyar. Lan kıble neredeydi bismillah? Ha?
لا مخاطرة شما زامن hamlet. نشدت غدر حلال ما زاشن حلال ما حلال زغطر هذا. يا أيوة يا نشط رضا حماني لقدر حلال ما حمال زغطر حلال. Hamlet hamlet beni affet gaflet. ويا ده شكرا مهزنا مريد شطرنا على من نقدر هذا شنما قدرت أنا داخل واحنا ما سمرين على. يا أيوة نشكرا دا موزيك العلفات يا عم هذا شطرين هلالي يا حضرني معزم دريا أيوه ده شكرا محزن لك حضري مشاكل لي يعني. أيوه ده حسين شطرين يا حملت ولا غفلت. اوه شطرين هم يقدر لا حضرنا أنا حملت. اوه
Bitmedi. Dahası da var. Gülmeli Çalgılar 25 değil, 20 değil, sadece 15 kupona televizyon değil, CD değil, DVD değil, Hazım Körmükçü'nün hayallerini veriyor. Az sonra.